Konser eşliğinde yemek yiyeceğiz. Çok romantik. Koyabiliriz. <laughs> Teşekkürler. Neredeyiz? Sobik. <laughs> Eşlik ederken ben. Kal gittiğin yerde mutlu ol. Sesleri çok güzel değil mi? Senin gülen yüzüne kurban.
Kalbim değil mi?
Hı.
Niye sıcak değil bunlar?
Değil mi?
Geçen geldiğimde çok güzeldi.
Sorun topluyor musun?
Çok gelmiyor ya. Şu çok güzel. Ama patatesler hep sıcak olurdu.
Gezmeye diye geldik, yemekten içmekten gezemiyoruz. <laughs> Alaçatı'dayız değil mi biz?
Evet.
Çok güzel.
Gerçekten Alaçatı güzelmiş.
Ne oldu? Tam fotoğraf çekilmelik değil mi? Kimse yokken çekilebiliriz. Uçur bizi Gülnur. <laughs> İnsanlar bana bakıyor şu anda yan arabadan. İyi geceler. <laughs>
İyi geceler mi?
Saatimiz şu anda on bir. Biz Gülnur'la, biz Gülnur'la Adana'dan geldik.
Ve biz neredeyiz?
Biraz kafede oturduk eşlerimizle. Ve kapanış olarak nereye geldik? Odaklamadım. Şırdancı. İsmi? Burası şırdancı ne değil mi? Ha, peki.
Evet, arkadaşımızın evi.
<laughs> Ama ne yiyeceğiz? Kokoreç.
Şırdan da iyi. Şırdan yedireceğim sana.
Hayır.
Evet, bu videoda Hanife'ye şırdan yedireceğiz.
<laughs> Şırdan mak mukbang.
Şırdan.
Yiyecek misin gerçekten?
Tabii ki sen de yiyeceksin.
Şırdan.
Evet.
Hayır, ben yemeyeceğim.
Yiyeceksin. Yiyeceksin.
Kokoreç yiyeceğim.
Yiyeceksin. Ye.
<laughs>
Yemen lazım.
Ve sabah Adana'da yanıyorduk. Şu an sobanın karşısında oturuyorum. Soğuk.
Ama gündüz çok güzeldi bugün ya.
Gündüz çok güzeldi, evet. Allah'ım bugün de yedik içtik, karnımızı doyurduk çok şükür.
Allah'a şükür.
Saat on iki ettik. Yarın sabah kalkıp spora gideceğim. Utanmadan gece on ikide kokoreç yiyorum. <laughs>
He, sen bir de spora gidiyorsun değil mi?
Evet. Ama şöyle bir şey var. Şunun sesini kısar mısın? Spora zayıflamak için gittiğimi zannedenler var ama değil. Aletli pilatese gidiyoruz. Yani reformer e, zayıflamak için değil, daha çok sıkılaşmak, işte kol kasları, bacak kasları, güç kuvvet gelsin. Amacımız bu.
Çek çek çek, orada olay var, çek.
Yarın...
Çek, sana olay çıktı, çek.
Dur, ne yapıyorsun? Gerçekten oradaki olay ne?
Vallahi olay var orada.
Gerçekten olay var. Dur bakayım.
Aa, mo bak modifiye şey adam, çocuklar bak kendi aralarında toplanmışlar.
Toplanmış.
Onların yerini bastılar ya.
Bak nasıl birden yumuşadı ya.
Ya ama ya bu çocuklar ne yapacaklar yani?
Bir şeyler yapıyorlardır.
Ne yapacaklar yani? Bunun nereye gidecek bu gençler?
Tamam, araba çeviriyorlardır, sıfır çiziyorlardır, sekiz çiziyorlardır.
Hayır canım, hiç sanmıyorum öyle bir şey yapacağını. Kimse cesaret edemez ona. Bak da gör. Gideceğim oradan bak.
Neyse, bir şey anlatıyordum ya, lafımı böldün. İşte güç kuvvet gelsin diye gidiyoruz. Yarın tam bir ay olacak. Ee, haftada iki gün gidiyoruz. Yani ayda sekiz saat. iki, dört, altı, sekiz, evet. Ayda sekiz saat. Ay bu kamera ne yapıyor böyle? Yani tam bir ay olacak. Henüz bir değişiklik fark etmedim vücudumda. Bilmiyorum fark edecek miyim? Şurada işte bir şeyler olmuş bakın. Burası Masal Park'ın otoparkı. Çocuklar arabalarla toplanmış da polisler gelmiş. Ve üç tane. Bak arabaların altını arıyor. Şu beyaz olan, benekli olan ne kadar garip. <laughs> Kalp mi o?
Bak şimdi ona ceza yazarlar aynen.
Yazık ya, ne var ki onda? Ama indi, inik. Yerle bir yani. Neyse, Osmaniye'mizi şey yapmayalım şimdi. İfşa etmeyelim. <laughs> Öyle yani arkadaşlar. Bugün gerçekten sabah spora gideceğim ama bugün gerçekten çok yoruldum. Çok bir şey çekemesem de yoruldum. Artık bu videoyu yarın devam ederim.
Ama bu defa
Günaydın. Sesim aşırı çatallı çıkmıyor mu? <laughs> Bugün güne çok enerjik başladım. Sabah saat şu anda bu arada on yirmi üç. Geç kaldım. Ee, dışarıda işlerim vardı. Bugün erkenciyim. Kalktım. Sonra da Oğuz'u galeriye bıraktım. Şimdi nereye geldim? Tabii ki yine Gülnur'a geldim. Sabah çok erken olduğu için kahvaltı yapalım dedim. Şöyle poşet poşet börek, poğaça ve simit aldım. Bir şeyle uğraşmasın diye. Şimdi yukarı çıkacağım. Ya o kadar garip bir arabadayım ki şu anda arkadaşlar. Tamam. Gerçekten çok garip bir araba. Full otomatik her şeyi. Ne olduğunu da bilmiyorum. Anahtarına bakar mısınız kontağına? Çok havalı. Bugün hava o kadar güzel ki gerçekten çok enerjik bir güne başladım. Videoda yarım kalmıştı zaten, devam edelim istedim. Gülnur balkonda saçlarını mı tarıyor, ne yapıyor? Bakar mısınız havanın güzelliğine? Çok güzel bir sitede oturuyorlar. Daha bitmemiş siteler ama bitince çok güzel olacak. Aa, kapıları kapalı. O yüzden her yer böyle inşaat, daha yapım aşamasında. Gülnur bu kapı kapalı. Ama üçe basılmıyor.
Aradığınız numara mevcut değil.
Kare falan mı var başında acaba? Beni görebiliyor musun bu kameradan? Hayır. Açılmadı. Senin dairen kaç onu söyle.
Bağlanıyor.
Arıyorum seni.
Aradığınız numara mevcut değil.
Aa. Heh, buldum. Tamam, vallahi yaptım. Evet. Orada tuş varmış, açma tuşu. İlk Adana'ya gittiğimizde aldığım eşofman takımı vardı ya, onu giydim. Peki asla odaklamaması. Günaydın. <laughs> Gülnur bana aşırı minnoş bir kahvaltı hazırlıyor şu anda. <laughs> Yeni gelin sunumu. Çok güneş olduğu için balkonda yiyemiyoruz. Burada yiyeceğiz o yüzden. Yasak Elma'yı izleyeceğiz değil mi?
Evet.
Yasak Elma'nın dün akşam yeni bölümü vardı. Onu izlemedik, onu izleyeceğiz. Biz Gülnur'la çok iyi anlaşıyoruz ama şimdi size bir şey söyleyeceğim. Şu televizyon sesini kısayım da. Çok iyi anlaşıyoruz ama bizi görseniz yan yana bildiğiniz ömür törpüsü. Yani fenalık geçirirsiniz. Gülnur da kova burcu, ben de kova burcuyum. Hiçbir şeye karar veremiyoruz. Mesela diyalog aynen şu şekilde ilerliyor aramızda. Türk kahvesi mi içerim, filtre kahvesi mi? Fark etmez. Sen de içmek istiyorsun, fark etmez. Bana da fark etmez. Hangisini istiyorsan onu yap. Bana da fark <laughs> etmez. Hangisi kolaysa onu yapalım. E ikisi de kolay, fark etmez. Diyalog bu şekilde ilerliyor ve bir şekilde sonuca ulaşıyoruz. Filtre kahve demlenirken biz Türk kahvesi içelim, sonra da onu içeriz bari deyip konuyu kapatıyoruz ama böyle ömür törpüsü gibiyiz. Az önce bana diyor ki sen çaya şeker atıyor musun? <laughs> Ben de dedim ki fark etmez.
Ya çünkü keyfime göre bazen atıyorum, bazen atmıyorum. Çok aramıyorum. Olursa atıyorum, olmazsa atmıyorum. Bir küçük bir gülme krizi yaşadık o yüzden. Fark etmez. Bilmiyorum. Sen bilirsin. Olur. Böyle gidiyoruz, Allah'a emanet. Bu arada kafamı yakmıştım, bakın izi var. Maşa değdirdim saçımı yaparken iki üç gün önce. O yüzden onu kapatmaya çalışıyorum böyle. Kabuk bağladı orası. Kahvaltımız da hazır ama sipariş vermiş marketten. Marketi bekliyoruz. Gülnur, senin telefonumu Ömür Törpüm diye kaydedeceğim.
<laughs> Neden?
<laughs> Az önce şeyi anlattım çünkü bizim diyaloglarımızı. Fark etmez. Sen bilirsin, fark etmez.
Ya.
Bizi görseler fenalık geçirirler gerçekten.
<laughs> Şeker atıyor musun? Fark etmez. Acıktın mı? Emin misin?
Evet, kahve içtiğim için sabah. Sen içtin mi?
Hı?
Kahve içtin mi? İç istersen sen.
Şimdi çay doldurayım mı sana?
Fark <laughs> etmez.
<laughs> Ay ağlayacağım artık.
Tamam doldur, tamam. <laughs> Bugün çok enerjim yerinde, fark ettin mi?
Evet. Neden? Neye borçluyuz bunu?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Şeker atayım mı? Atayım mı atmayayım mı?
Hayır, atma. Atma. Evet, kahvaltımız sonunda hazır. <laughs> Biraz marketin gelmesini bekledik ama geldi. Böyle minnoş bir sofra. Yumurtamızı da götürelim. Kaşarlı değil mi?
Evet.
Mis gibi görünüyor. Zaten sofrada yer kalmadı. Bu kadar şey kim yiyecek bilmiyorum. Hazır mıyız? <laughs> Artık yiyebiliriz.
Sonunda hazırız.
Kahvaltımızı yaptık.
Aslında şuna.
Bak ya. Bana yatak hazırlıyor burada uyuyayım diye. <laughs> Kahvaltımızı yaptık yasak elma eşliğinde. Şimdi kahvelerimizi içeceğiz. Bu arada ben oje süreceğim. Size şu ojeleri göstereceğim. Ama kameram durmuyor. Neyse. Şu iki oje ikili olarak Koton'da satılıyor. Ben bunu ilk Gülnur'da görmüştüm.
Senin tüyün.
Evet. Zavallı giden bir dılımın <laughs> tüyü. Şöyle ikili. Bir tanesi çok güzel nude, nude bir renk. Nude. <laughs> Diğeri de şöyle simli, sürünce de gösteririm. Ve o kadar kalıcı ki Gülnur'da görüp gidip ben de aldım. Sürdüm. Asla çıkmıyor. Evde iş yaparken falan çok dayanıklı bir ojeymiş yani. Koton'un ilk defa ojesini kullandım. İkili ne kadardı ya? yirmi liraydı herhalde.
yirmi değil, yani yirmi değildi galiba, daha azdı.
Daha mı azdı? Yani böyle ikili olarak satılıyor ama şu rengi bulursanız alın. Ben size söyleyeyim. Simli olan üstünde Lion yazıyor. Diğerinde de bilmem ne nude yazıyor. <laughs> Okuyamadım. İngilizcem yok. Şöyle. Şimdi sürünce yine gösteririm size. Her yerime taşırdım. Neyse en son gösteririm. <laughs> Kahvemizi içeceğiz şimdi.
Ha, oraya atacak mıydım benim tamam.
<laughs> Hmm. Ellerine sağlık tatlım. Arkanda ne var? <laughs> İşte gidiyorum. <laughs> Evet, akşam olmak üzere. Ben de artık evime gidiyorum. Makarna yapacağım. Bu arada Adana'ya en son gittiğimizde dün şunu aldım. Yüksek topuklu bir spor ayakkabı. Asla giymem dediğim bir şeydi ve giydiğim için inanamıyorum şu anda. Ama güzel değil mi? Kemal Tanca'dan aldım. Böyle. Evet, ne diyordum? Asla giymem dediğim bir ayakkabıydı. Şimdi baktım kızlar hep böyle yüksek topuk giyiyor. Bir hoşuma gitti. Bu da Kemal Tanca'da iki yüz doksan lira fiyatı vardı. Kasada alırken iki yüz üç liraya mı iki yüz beş liraya mı ne indi? Yani gayet iyi fiyata aldım. Şimdi de ayağımdan çıkarmıyorum birkaç gündür. En son Gülnur'la gittiğimizde almıştım. Şaka maka bugünü de akşam ettik. Artık eve gidip yemek yapma vakti. Dışarıda olduğunuz zaman yemek ne oluyor? Kıymalı domatesli makarna. Ama bu sefer Oğuz istedi. Dün kıyma göndermişti. Kıymalı makarna yapayım diye. Sonra arkadaşları çağırınca dışarı çıktı. Ben de makarnayı yapmadım. O yüzden bugün yapacağım. Yemekten sonra da Oğuz'la dışarı çıkacağız. Bir işimiz var. Bana söz verdi. İnşallah onu da size çekerim. Bu arada ojemi gösterecektim. Bakar mısınız ojenin güzelliğine? Tek parmağıma ve baş parmağıma simliği sürdüm. Çok güzel.
Ve şarjım bitiyor. Eve gidince görüşürüz. Eve geldim. Apar topar yemeğimi yaptım. Yani kıymalı makarna. Kıymalı domatesli makarna yaptım. Ne yapalım? Beyimiz bugün böyle istedi. <laughs> Şimdi o dükkanı kapatıyormuş Oğuz. Çıkıp onu alacağım. Oradan telefon almaya gideceğiz. Ne zamandır aklımdaydı. Alsam mı, almasam mı? Çok pahalı, aman ne gerek var. Aman dünyaya bir daha mı geleceğiz derken sonunda almaya karar verdim. Gidip telefon alacağım. Kamerayı evde bırakayım. Hatta bataryayı şarja takayım. Gelince görüşürüz. Telefonu belki sizinle birlikte açarız. Da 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 dam.
Esselatu vesselam.
<laughs> Ya aşkım.
Mualeyk.
Açıyorum. Gold rengi aldım. Orada kurulum yaptırmadım evde ben kurayım diye. Ama gerçekten güzel değil mi?
Evet, güle güle kullan.
Arkası böyle mat cam. Benim sekiz Plus'lı telefonum. Nerede benim emektar? <laughs> Arkası böyle parlak cam. Bunun arkası mat cammış. on bir Pro Max bu arada.
Benim şu yanlar çok hoşuma gitti ya.
Yanları aşırı güzel. Ben gold rengi aldım. Yanları şöyle odaklayayım.
Çok hoşuma gitti orası.
Rose gold. Odaklamıyor asla. Ekran koruyucu taktırmadık. Kılıf almadık. Dokunmaya korkuyorum şu anda telefona.
Paramız yetmedi ona.
Hızlı başlangıç, giriş yapmak ve ayarlamak için iPhone iPad'inizi bu iPhone'a yaklaştırın. Aa, çok iyi.
Direkt aktarma mı yapıyormuş?
Evet, yaklaştırın dedi.
Ciddi misin sen?
Bir dakika.
Aha geldi geldi.
Aa, bak.
Ay ben şokum şu anda.
Yeni iPhone'unuzu kameraya doğru tutun. Deseni dairede konumlandırın. Ay, anlamadım.
Hı.
Ha, böyle.
Dedim sana dinlemiyorsun. Lütfen aşağıya. Yukarı kaldır biraz. Kaldır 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 kaldır.
Buraya çekmek istiyorum şu anda bunu. <clears throat>
Hı.
Aa, ilk defa gördüm böyle bir şey aşkım. <laughs>
Onu da ona tutacaksın şimdi herhalde.
Diğer iPhone'unuzun parolasını girin.
Aynen. Bir ses geliyor.
Telefondan mı geliyor?
Evet.
Şaka yapıyorsun. <laughs>
Devam et, durma.
Çok korkunç değil mi peki? Tamamlandı diyor.
İçimize kadar girdiler. Her şeyimizi alıyorlar. Parmak izi, yüz.
İkinci Face I D ayarlandı diyor. Tamam. O kadar para verdik. Dedim ki yazıklar olsun. İnsan bir kablosuz kulaklık koyar içine. Buradan bakınca
Kablolu. Şarj aletini değiştirmişler.
kablosuz gibi duruyor.
Unutma bak, hiçbir yerde bulamazsın bunu.
Tamam. Çok iğrenç olmuş.
Evet.
Buradan bakınca kablosuz gibi duruyor ama içinde kablosu var. Bu ne kadar kötü bir şarj aleti.
Çünkü giriş yerini değiştirmişler. Olması lazım.
Bu galiba MacBook, MacBook'a yapılan giriş.
Aynen öyle olur. Aa, ben de bundan alayım kullanayım bari.
Oğuz'a yapışkan koymuşlar. Sticker hediye etmişler.
Şey, onun iğnesi olması lazım.
Kutunun içinde olması lazım o.
İşte burada.
Ben de Oğuz'a da aldım. Bakın ne aldım.
<clears throat> Allah razı olsun.
Oğuz'a powerbank aldım ben de hediye.
Şarjsız kalmayayım diye.
Sen neden açmıyorsun?
Çok bir marifete gerek yok hayatım. Bak açıldı.
Kutu açılımı.
İşte buradan takıyorsun, şarj ediyor falan filan. Çok şey özellikle.
on bin mah.
Aynen.
Yalnız benimkinden mi? Değilmiş.
Değil. Benimki daha güzel.
Değişebilir mi?
Hayır.
<laughs> on bin mah. Niye öyle diyorsun, küçümsüyorsun? Bak kablosu bile var içinde.
Ama güzelmiş ya bu.
Güzelmiş. Birine verirsen seni döverim. Powerbank dayandıramıyorum <clears throat> çocuğa. Tatam. İşte bitti bu kadar. Televizyon sesini de açmışsın. Artık size veda ediyorum arkadaşlar. Anlamsız bir biçimde aşırı uyku bastırdı bana şu anda. Niye bilmiyorum. Başım ağrıyor ve dondurma yiyeceğim. Güzel mi dondurma?
Güzel.
Afiyet olsun. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ojelerimin güzelliğine bakın. Tırnaklarım takma gibi. Bu ojeyi çok beğendim. Çok güzel değil mi? Aldığımdan beri sürekli bunu sürüyorum. Neyse, hoşça kalın.